Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere karakter çizmeyi göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce şu şekilde ağzından başlayalım. Küçük bir ağız. Daha sonradan şöyle şey yapalım. Bu birazcık tombul bir karakter olacağı için kafasında şey de var. Çeneye benzer bir yeri de var. Arkadaşlar bu arada bugün çok video geldi. Neden geldi onu da söyleyeyim. Yani boş zamanım oldu. Ben de çektim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi led lambayı da açayım. Şöyle arkadaşlar burnunu çizdik. Daha sonradan şöyle gözünü çizelim. Kaşını boyayalım. Göz bebeği. Arkadaşlar şu anda birazcık kabadayıya benziyor. Böyle zaten serseri tipli olacak. Neden öyle yapacağım ben de bilmiyorum. Yani ben biliyorum. Ama neden böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum. Anlatamadım şimdi size. Neyse arkadaşlar boş verin. Kalem düştü. Allah Allah. Yuvarlanıp duruyordu az önce. Arkadaşlar kaşını da boyuyoruz. Şöyle. Kaşını da boyuyoruz. Birazcık daha küçük yapalım. Şöyle bir şey olsun. Şöyle ha. Şimdi tam tutturdum boyutunu. Şöyle. Buna da aynı şekilde çizelim. Şöyle bir göz bebeği. Şimdi dişleri arkadaşlar şöyle küçük küçük dişler. Arkadaşlar burayı boyuyorsunuz. Tabi dişleri gözükecek. Daha sonradan saçına geçelim. Saçı şu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle.
Daha sonra şöyle saçını şöyle ekliyoruz. Evet arkadaşlar, saçı da tamam. Şimdi kafasına geçelim. Küpe. Şöyle küpe için yer. Evet arkadaşlar, daha sonra şunu şuradaki kısma göre hazırlayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu da yüze göre boyutunu falan yaparsınız. Daha sonradan diğer kulağını çizelim. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle sıfır kollu yapacağımız için. Arkadaşlar dedim size tombul olacak diye. Şöyle. Şurayı biraz da tombulca yapalım. Çünkü elini havaya kaldırmış olacak. Böyle birisi bir şey kazanmışçasına havaya kaldıracak. Şuradan. Şöyle. Evet arkadaşlar, daha sonra şöyle kiloduna, ay kilo demişim. Arkadaşlar daha sonra şöyle çiziyorsunuz atletini, ağzını, yüzünü. Yani gözükmemiş olabilir, tekrar söyleyeyim. Şöyle atletini çiziyorsunuz arkadaşlar. Dombul. Arkadaşlar dolma gibi olduğu için kolları da aynı şekilde dolma gibi olacak. Arkadaşlar çizmem bayağı kısa sürdü. Şöyle ayağını çizelim. Şimdi arkadaşlar en kritik noktaya geldik. Kollara. Arkadaşlar kolları ince mi olacak, kalın mı olacak? Tabii ki şişko olduğu için kalın olacak. Kalın olunca kötü olur diye düşünmeyin arkadaşlar. Tombul olduğu için süper gözükecektir zaten. Bu arada kolunda dövmeyi de çizeceğiz en son tarafta. Yani hani serseri demiştim ya.
Şöyle bir şey tutuyor olsun. Ne tutacağını da az sonra diğer kolunu çizerken düşünürüz. Şöyle. Daha sonra buradan da şu şekilde çıkartıyoruz. Arkadaşlar bu elini yumruk yapmış olacak. Şöyle onun için birazcık özen göstermemiz gerekiyor. Özen gösterelim dedim de ben de güzel çizemedim yani. Arkadaşlar yumruk yaptığını anlamak için de şöyle bir baş parmağını da çizelim. Arkadaşlar küçük, tombul ve atarlı ergen oldu bu. Eline ne çizsek ya. Raket güzel olur gibi geliyor bana. Bir deneyelim. Güzel oldu. Şimdi dövme demiştim. Şöyle. Şöyle bir iskelet dövmesi yaparız. Evet arkadaşlar. Bu şekilde oldu bu da. Şöyle. Bu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu şekilde karakter çizimlerinin daha çok gelmesini istiyorsanız like butonuna basmanız yeterli. Aklımda çok karakterler var arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Son bir dokunuş yaparak kapatıyorum. Şuradaki yerlere boyuyorum. Arkadaşlar bu arada boyadığım şekilde göstereyim. Bay bay dedim ama. Şuradaki şortu kamerada siyah gözüküyor. Yeşil. Zaten yüzü, kolları ten rengi. Saçı sarı. Gözlerini boyamadım. Şu kolunda yaptığımız dövme mavi. Elindeki raket ise sarı arkadaşlar. Yine görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.